Türkiye'den bir haberle devam ediyoruz. Sivas'ta akıllara durgunluk veren bir olay. Bir anne kış gününde, bu kış gününde battaniyeye sarmış olduğu bebeğini bir arsanın ortasına üzerindeki battaniyeyi alarak bırakıyor. Ölüme terk ediyor. Nerede? Sivas'ta. Nebile G. Olay şöyle oluyor. Bir arsanın ortasında bir bebek görüyorlar akşam. Mahalleli. Durumu polise ve sağlık ekiplerine bildiriyorlar. Polis geliyor, sağlık ekipleri geliyor ama bebeğin hipotermiye girdi, yani soğuktan öldüğü ortaya çıkıyor. Yeni doğan bir bebek. Sonra çevredeki iş yerlerine ait güvenlik kameraları, görüntüleri polisler tarafından inceleniyor. Kucağında bir battaniyede bir bebekle bir kadının yürüdüğünü görüyorlar. Ancak kısa bir süre sonra o kadının boş bir battaniye ile geri döndüğünü görüyorlar. Bebeğe bırakmış, geri dönüyor. Sonra araştırılıyor. Nebile G olduğu ortaya çıkıyor. Nebile G'nin iki kez evlilik yaptığı, iki kız çocuk sahibi olduğu öğreniliyor. Bebeğin de eşi Erdoğan G'den olduğu ve boşanma aşamasında olduğunu ifade ediyor. Vermiş olduğu ilk ifade bu yönde. Akıl alır gibi değil. Hiç mi vicdan yok kardeşim sende? He? Konu ne olursa olsun, hangi gerekçe olursa olsun, kendi ya da başka hiç fark etmez. Bir insanı ölüme terk ediyorsun. Bebeğini ölüme terk ediyorsun. Hangi vicdan bunu kabul eder? Sen nasıl bir cahil kadınsın? Nasıl bir insansın? Nasıl bir insansın sen? Kendi bebeğini ölüme terk edecek kadar insanlıktan çıkmışsın. Bak, konu ne olursa olsun o bebeğin ne günahı var? Hiç mi vicdanı sızlamadı? Battaniye sarıp yürüyorsun. Sonra dönüyorsun aynı yoldan boş battaniye. Bebeği bıraktın. Yazıklar olsun sana. Sana yazıklar olsun.
Daha söyleyecek çok söz var da hani bir laf var ya, gelinim demiş yerim dar. Yerimiz dar. Sen nasıl bırakırsın ya? Nasıl bırakırsın bebeğini, bir insanı boş bir arsaya bırakıyor. Ölüme terk etmiş. Battaniyeyi de almış üstünden. Ey vicdansız. Ey vicdansız. Sivas gibi soğuk bir memlekette. Ey vicdansız. Ey Allah'tan korkmaz. Kuldan utanmaz. Yazık değil mi o bebeğe? Öldürdün, bebeğini öldürdün. Katil. Değerli izleyicilerimiz, Avusturya'nın Tirol eyaletindeki Innsbruck şehrine bağlı Telfs kasabasından size bahsedeceğim. Burası 15.000 nüfuslu çok güzel bir kasaba. Bizim kanalımıza, bize konu olan boyutu ise burada yaklaşık 2500 civarında vatandaşımızın yaşaması. Burası adeta küçük Türkiye. Nasıl mı? Hemen sizinle paylaşayım. Çoğu İç Anadolu'dan giden vatandaşlarımızın oluşturmuş olduğu bir yer. Avusturya'ya, Innsbruck'a 33, Salzburg'a 215, Almanya'nın Münih şehrine ise 138 kilometre. Yeşil bir doğası, muhteşem bir havası var. 15.000 kişilik nüfusa sahip olan bu kasabanın en az 2500 kişisi Türk. Şimdi burayı o hale getirmişiz ki bizim vatandaşlarımız her yerde Türkçe konuşuluyor. Markete gidiyorsun Türk. Kasaba gidiyorsun Türk. Lokantaya gidiyorsun, restorana gidiyorsun Türk. Türk, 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 her yer Türk. Ve bu kasabada en çok sayıda yabancılar, göçmenler de Türkleri oluşturuyor. Şimdi burada iki dönemdir belediye meclis üyeliği yapan Türk siyasetçi Güven Tekcan. Bakın neler söylüyor. Telfs'te yaşamak bir ayrıcalık. Buraya ilk gelenlerimiz 35-40 yılını doldurdu. Biz 3. jenerasyonuz. İlk gelenler tekstilde çalışmak için davet edilmiş. Şu an Telfs'te 16.000 kişi yaşıyor. Bunun 2500'ü Türk kökenli. Burada Türkler çok atılgan. Esnaflık yapıyorlar, restoran işletiyorlar. Turizmle uğraşanlar, mobilya sektöründe çalışanlar, fabrikalarda çalışanlar var diyor. Telfs'te aslında biz köy hayatını yaşıyoruz diyor. İç içeyiz. O yüzden Türkçe çok sık konuşuluyor. Çocuklarımız güzel Türkçe konuşuyor. İletişimimiz çok iyi. Kendi aramızdaki yaşantımız mükemmel. Düğünümüzde de cenazemizde de birlikteyiz diyor.
Evet, gerçekten güzel. Doğası muhteşem bir yer. Burada Türkiye'den gelen bir din görevlisi de var. Şunu söylüyor. Sayın Mustafa Aslan ne diyor bakalım? Ailem Türkiye'de yaşıyor ama Avusturya'da yalnız değilim. Çünkü cemaatim var. Onlar ilgi ve alakalarıyla yalnızlığımı unutturuyor. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın destek verdiği bir cami. Diyanet din görevlisi desteğinde bulunuyordu. 2015'te çıkarılan kanundan sonra artık Türkiye'den Avusturya'ya din görevlisi gitmeyecek diyor. Evet. Orada bir market işleten Selami Bilici ne demiş? Telfs'te küçük bir Türkiye oluşturduk. 1995'te Telfs'e geldim. Ticaretle uğraşıyorum. Doğası ve insanları güzel bir şehirde yaşıyoruz. Türk işletmeler olarak ekonomik olarak devlet desteğini alamıyoruz ama kendi halimizde uğraşıyoruz. Müşterilerimizin %60'ı Türk, %40'ı ise Avusturyalı. Evet, özellikle Almanya'da yaşayan vatandaşlarımızın Telfs, TELFS değerli izleyicilerimiz buraya pandemiden sonra tabii gezmeye gidebilirler. Yerini tekrar söyleyeyim size. Avusturya'nın Tirol eyaletindeki Innsbruck'a bağlı Telfs, TELFS. Evet. Çok güzel. Gitmenizi tavsiye ederim. Şimdi biliyorsunuz bizim vatandaşlarımızın çoğu Almanya'da, Türkiye'den Almanya'ya geldiler. Fransa, Avrupa başta ama ilginç bir yerden bahsedeceğim. Bir başka köyden bahsedeceğim. Kastamonu Cide ilçesine bağlı Çamaltı köyünden. 1975 yılında Mehmet Koç adlı kaynakçı bir Amerikan şirketiyle anlaşarak Güney Afrika'ya gidiyor. Güney Afrika'ya. Yani ne Avrupa, ne Amerika, ne Rusya, Güney Afrika'ya gidiyor. 1975'te. Çalışıyor, didiniyor. Sonra çok çalışkan birisi orada önemli görevlere geliyor. Çalışmış olduğu şirkette. Ve bu şirkette orada iş yaptıkça diyorlar ki Mehmet Koç'a Türkiye'den işçi getir. Mehmet Koç da bu fırsatı çok güzel değerlendiriyor. Kastamonu Cide'nin Çamaltı köyü, çoğunlukla bu köyden ne kadar eşi, dostu, akrabası varsa, köylüsü, yakın köylüsü varsa hepsini Güney Afrika'ya götürüyor. Tabii. Güney Afrika'da yüzlerce Çamaltılı vatandaşımız var. Sonra evlenenler var orada, fabrika kuranlar, yaşayanlar. Sonra Mehmet Koç emekli oluyor. Türkiye'ye dönüyor. Köyde evler yaptırıyorlar Afrika'da yaşayanlar.
Yani Türk milleti dünyanın her yerinde. Yani sadece Avrupa'da değil, dünyanın her yerinde. Almanya Köln'de yaşayan inşaat mühendisi Recai Meteoğlu, Alman basınının Türkiye'ye karşı takındığı olumsuz tavırı protesto etmek için bisikletine bindi. Köln'den Türkiye'nin bir diğer ucu olan, doğu ucu olan Ardahan'a kadar gitti. Evet, 26 kilo verdi bu yolculuğu sırasında. Türkiye Kapıkule sınır kapısına geldiğinde de toprağı öptüğünü ifade ediyor bisikletiyle. Ve Recai Meteoğlu'nun da bir Instagram hesabı var. Adı Eyvallah Türkiye'm. Eyvallah Türkiye'm. Takip etmenizi, bu kardeşimizi takip etmenizi tavsiye ediyorum.